Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Avustralyalı mimarlık ofisi Gockel Architects tarafından hazırlanan Pacific House bir sahil kasabası olan Queensland'de bulunuyor. Kıyıda yaşamaya uygun olarak tasarlanmış bu evde bir sahil evinde olması gereken her şey düşünülmüş. Evin bohem stiliyle harmanlanan doğal dokular iç mekanda sıcak bir atmosfer yakalıyor. Bu sayede doğa ve mimari arasında bir köprü kurularak yapıya özgün bir görünüm kazandırılmış. Keyfine düşkün misafirler için Pacific House vazgeçilmez bir seçenek olmuş. Amerikalı mimarlık ofisi Terry & Terry Architecture tarafından tasarlanan Bal House, Kaliforniya'da yer alıyor. Emekli bir çift için hazırlanan bu evde erişilebilir alanların fazlalığı göz önünde bulundurulmuş. Geniş bahçesiyle yapıya keyifli vakit geçirilecek alanlar bırakılmış. Bu sayede bireysel vakit geçirmeyi sevenlerin de tercihi olmuş. Geniş pencereleriyle iç mekan ve dış mekan arasında saydam bir de geçiş yakalanmış. Hacimli görünümü ise minimal bir dekorasyonla harmanlanmış. Perulu mimarlık ofisi Estudio Gómez de la Torre and Guerrero Arquitectos tarafından hazırlanan Zen House, Peru'nun sahil kesiminde yer alıyor. İsmini aldığı Zen felsefesinden esinlenen bu evde estetik ve sadelik birleştirilmiş. Doğal ışığın her yere ulaşması hedeflenen yapıda meditasyon için ayrı bölümler de hazırlanmış. Bu sayede sahiplerini başka bir dünyaya götürmeyi amaç haline de getirmiş. Mistik bir atmosferi olan Zen House, iç huzura ulaşmayı isteyenlerin de vazgeçilmez mekanı olmuş. İspanyalı mimarlık ofisi Nordist Arquitectura tarafından yapılan Guest House Pavilion 1401 İspanya'nın ormanlık bir bölgesine yerleşmiş. Doğal güzelliklerin korunarak inşa edildiği bu yapıda sanki her zaman oradaymış gibi görünüm hedeflenmiş. Geniş bir U şekli verilen evde ortak vakit geçirmek amaçlı birçok alan bırakılıyor. Ahşap dış cephesiyle dikkat çeken Guest House Pavilion 1401 doğayla iç içe yaşam isteyenlerin de vazgeçmeyeceği bir mekana dönüşüyor. Japonyalı mimarlık ofisi Yabashi Architects and Associates tarafından hazırlanan House in Ikenao, Kumamoto'da yer alıyor. Dağın kıvrımlarını takip eden yapıda yalnızca ihtiyaçlar felsefesiyle hareket edilmiş. Sakin bir hayatın anahtarı olarak yaratılan bu evde ham malzemeler yoğunlukla kullanılmış. Dekorasyona dair neredeyse hiçbir objenin bulunmadığı evde minimalist stilde işte biraz böyle yakalanmış. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar. Mimarlıkla kalın, esen kalın.